Günün sonunda ödül ya da ceza yoksa bu samsarada dönüp duracaksak yaptığımız eylemlerin anlamı ne?
İnsan iki şekilde ilerler hayatta. Ya ızdırapla ya da aklı başında bir şekilde. İlerlemenin başka bir yolu yok. O yüzden insan hayata bakıyor ve baktığı koşullara göre eğer uyandıysa da kendisine iki soru sorabilir. Izdırapsız nasıl ilerleyeyim? Ya da ilerlemeyeceksem, yan gelip yatacaksam ya da keyfime bakacaksam hayat nasıl olur? Hayat nasıl olacağını ben size söyleyeyim. Ekonomi belli, dünyadaki koşullar belli. Hiçbir zaman da arzunu tatmin etmeye yönelik bir hayat yaşadığın sürece de mutlu olamazsın. Çünkü haz arzuyu iptal eder. Eşittir sana ızdırabın yolu. İstersen dene. Ödül ya da ceza için yapmıyorsun bunu. Izdırap çekerek mi yaşayacağım, çekmeyerek mi yaşayacağım? Onun için yaşıyor, yapıyorsun. Bu ödül ve ceza değil mi yani? Bu da ödül ve ceza. İnsanın doğup yaşamak ve ölmekten başka hiçbir hayatı yok. Hayatta mutlu olmak için sağa sola koşuşturuyor. Hayatta 10 gramlık elde ettiği mutluluk karşısında belki 100 kilogram imanını gevretiyor. Tüm hayatını hesaba katacak olursan. Oranlar o kadar kötü yani. Risk getiri oranı kimdi bunu? Destekten short, dirençten long. Tamam, destekten long, dirençten short oldu öncelikle. Tamam. Evet, düşün, risk getiri oranı çok kötü bir işlem bu. 10 gram haz için 100 kilogram risk ediyor. Nasıl bir hayat düşünüyorsun? Kişi kendi kendine değerlendirmeli hayatı.